E tamam, bir türkü söyle ya, ne olacak? Tamam, söyle. Hangisini söyleyeceksin?
Burada ondan sakın ha.
Hangisini söyleyeceksin bize? Ha? Hangisini söyleyeceksin? Düşün. Dört iki tane o ya. Aman aman söylüyordun ya, diyordun aman.
Oy gelin gelin söyle.
Oy gelin gelin. Heh, hadi.
Akşam olur karanlığa düşersin.
Derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin.
Sevdalı gelin öldürdün beni.
Başka? Bir tane daha söylüyordun. Dün akşam söyledin ya, aman diyordun.
Aman aman.
Yok ya, baban dedi ya sana bunu söyle dedi.
Ha. Düşüneyim. Düşüneyim. Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim.
Keşke babam burada olsaydı, o biliyordu ya.
Evet.
Ama sen biliyorsun, sen iki tane şarkı biliyordun. Diğeri hangisiydi? İsmail YK'nın şarkısını biliyor musun?
Ne?
İsmail YK.
Ben bilmiyorum bu şarkıyı.
Ha. Ha, tamam. Başka bir tane daha biliyordun ya. Aman aman bir şeyler diyordun ama dün akşam. Hangisiydi? Benim de aklıma gelmiyor.
Bence ikimiz de düşünelim, değil mi?
Ben düşünüyorum ama.